Evet, yola giriyoruz. Harika. Işıklar yandı. İspanya. Açtık. Yine yola gidiyoruz. İngiltere'ye gidiyoruz. Tottenham. Yine yola gidiyoruz. Yine ışıklar yandı. Kaleci. Chelsea'li. Işıklar yandı. Brezilya'ya gidiyoruz. Eski Barcelona. Herkese selam değerli arkadaşlarım. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün FIFA Mobile'da bol bol paket açacağız. Çünkü benim takım genim yüz on altı gen. Ben daha yükseltmeye çalışacağım. yirmi altı Eylül'de biliyorsunuz E A Sports F C Mobile çıkacak ve bu oyuna güncelleme olarak gelecek. Kadrolarımız sıfırlanacak. Bu kadrolarımız da sıfırlandığı zaman değerli arkadaşlarım, bu kadrolarımızın yerine kadromuz ne kadar yüksekse ona göre bize hediyeler verilecek. Biliyorsunuz FIFA Coins'ler cevher taşınmayacak değerli arkadaşlar. Kadrolar sıfırlanacak. Sadece taşınacak olan parayla satın aldığımız FIFA Points'ler değerli arkadaşlarım. Onun için ne yapacağız? Bizim şu an birçok bölümde paketimiz var. Yani hem oyuncu paketimiz hem beceri paketimiz, bir sürü paket var. Onları hepsini açacağız. Şu an yıldız biletinde olduğu gibi değerli arkadaşlarım, genimizi yükselteceğiz. Yani kadromuzu coşturacağız değerli arkadaşlar. Tabii ki sizin de kadrolarınızı merak ediyorum. Siz de bana şu an FIFA Mobile oynuyor musunuz, oynamıyor musunuz? Ya da oynuyorsanız da kadronuz kaçken çok merak ediyorum. Onları da video yorum kısmına bana yazarsanız sevinirim. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, gelecek olan videolarımda kaçırmamak için bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Hemen ilk paketimizle başlayalım. Yıldız Yolu paketimizle başladık. yüz antrenman öğesi verdi bize değerli arkadaşlarım. İlk attığımız pakette şurada beceri paketi var. Onu açıyoruz. Hepsini teker teker açacağız. Değerli arkadaşlarım, bilginiz olsun. Ee, oyuncu paketlerimiz de var. Birçok bölümde birçok oyuncu, yüz on gen ve üstü birçok oyuncu açacağız. Bilginiz olsun ve kadrolarımızı geliştireceğiz. Garcia geldi değerli arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi yüz beş kendi Garcia geldi değerli arkadaşlar. Hemen yüz coins'imiz var burada. Onu da alalım. Devam ediyoruz almaya. Şöyle bir oyuncumuz var. Onu da alıyoruz. Çok hızlı bir şekilde full paket açılımı. Görüyorsunuz yüz dört genli bir oyuncu daha geldi değerli arkadaşlarım. Ve açmaya devam ediyoruz. Yıldız yolunda baya birikmiş kartlarımız var ve başka yerlerde de var değerli arkadaşlar. Onu da açacağız. Oyuncular yakalayacağız değerli arkadaşlar. Oyuncular gelecek bol bol, bilginiz olsun. Çünkü çok elimde açacağım oyuncu birikti. Şu an gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde açıyorum. Forma geldi. yüz bin coins açıyoruz değerli arkadaşlar. Görüyorsunuz çok hızlı bir şekilde hep beraber kadromuzu, yani benim kadromu coşturacağız. Siz de bu şekilde kadrolarınızı coşturup değerli arkadaşlarım ne yapacaksınız biliyor musunuz?
E A Sports F C Mobile'ın çıkışına hazırlık yapacaksınız. Çünkü bu oyuna e, biliyorsunuz güncelleme olarak gelecek. Yine söyleyeyim ben size. Kadrolar sıfırlanacak ama kadrolarımızın genine göre bize hediyeler verilecek. Her sezon bu şekilde yapılıyor değerli arkadaşlarım. Şimdi yıldız biletinde son paketimizi açıyoruz. yüz dört ve yüz sekiz gen arası bir oyuncu gelecek. Ve açtık. Görüyorsunuz Juse geldi. yüz dört genlik Portekizli oyuncu. Devam ediyoruz değerli arkadaşlarım. Bizim burada paketimiz bitti. Geri geliyoruz. İlk önce retro yıldızlara giriyoruz değerli arkadaşlar. Ve ilk önce retro yıldızlarda şurada paketlerimiz var. Onları açıyoruz. Görüyorsunuz yedi yüz puan şurada. Tekrar açalım. Burada da beş yüz puan, hemen üste geçiyoruz. Üste geçelim değerli arkadaşlarım. Bu puanlarla bütün bu yolları açacağız. Bilginiz olsun. Kadroyu coşturacağız. Şimdi buradan bu yolları açmadan geri gitmemiz lazım. Şurada var birkaç tane paketim. Onları açayım. Görüyorsunuz şurada bir yüz sekiz genlik oyuncu gelme şansı var. Açalım bakalım kim gelecek. Evet, yola gidiyoruz. Harika, ışıklar yandı. Forvet. Pek bilindik bir oyuncu değil ama. Bravo geldi. yüz altı genlik oyuncu. Devam edelim. Evet, onunla beraber iki daha oyuncu geldi. De, De Jong geldi. Aa, Altay Bayındır geldi. Fenerbahçe'nin kalecisi değerli arkadaşlarım, görüyorsunuz. Fenerbahçe'nin kalecisi de geldi. yetmiş sekizlik oyuncu. Devam ediyoruz. Nostalji koleksiyonuna gidelim değerli arkadaşlarım. Burada yüz altı genli bir oyuncu var. Onu açalım bakalım. Evet, elli cevher ve yüz altı genlik Nusrat geldi değerli arkadaşlarım. yüz altı genlik. Evet değerli arkadaşlarım, bakın burada yüz on yedi G'de kadar yakalayabileceğimiz bir oyuncu var. Hemen açıyoruz böyle, basıyoruz, bakalım kim gelecek. Açılıyor. yüz bin coins. Ama yüz bin coins geldi sadece. Maalesef oyuncuyu yakalayamadık. Devam ediyoruz. Şimdi ödüllere gidiyoruz ve burada açacağımız yollar var değerli arkadaşlarım. Hemen başlayalım yolları açmaya. İlkinde beceri paketi geliyor. Beceri paketimizi açtık ve devam ettik. Hemen bir üste gidiyoruz. Açıyoruz. Baya bir paket açacağız değerli arkadaşlarım. bir milyon coins geldi. Devam. Hızlı bir şekilde açıyoruz. Evet, devam ediyoruz değerli arkadaşlar. Açmaya bakalım, burada oyuncu gelecek.
Evet, yüz altı genlik Musrati bu demin yine gelmişti bize ama neyse, yapacak bir şey yok. Devam edelim. Burada beceri paketleri geliyor. Değerli arkadaşlarım, coins ve beceri paketlerini ne zaman kullanacağım biliyor musunuz? Oyunun çıkış tarihine yakın artık çok yüksek yeni oyuncular gelmese o zaman kullanmayı düşünüyorum. Siz bu konuda ne diyorsunuz değerli arkadaşlar? Bu konuda siz de fikirlerinizi bana sunabilirsiniz. Çünkü bazen ben de tam bazı yerlerde anlayamıyorum değerli arkadaşlar. Ama siz fikirlerinizi bana sunarsanız en azından benim de haberim olmuş olur ne yapmam gerektiğiyle ilgili. Devam ediyoruz yolu açmaya ve beş yüz cevher verdi değerli arkadaşlar. Şimdi hemen alta geçiyoruz. Alttaki yolu açmaya devam ediyoruz. Açalım bakalım alttaki yolu. Beceri paketleri verdi. Hemen şöyle bir milyon coins'imizi alalım. Çünkü bu coinsler bize lazım olacak. Oyuncu geliştirme konusunda baya bir oyuncu geliştireceğiz değerli arkadaşlar. Açıyoruz. Baya bir paket açtık. Açmaya da devam ediyoruz. Burada hemen bir oyuncu gelecek. Bakalım kimi yakalayacağız burada. yüz altı genlik Rafa geldi değerli arkadaşlarım. Görüyorsunuz. Devam açmaya. Yolları açmaya devam ediyoruz değerli arkadaşlar. Burada yine coins gelecek. Milyonlarca. Evet, üç milyon yüz bin coins geldi. Devam ediyoruz açmaya. Açmaya devam. Paketleri çünkü bayağı bir birikmiş. Şurayı da açalım bakalım. Evet, beş yüz cevher daha aldık. Devam ediyoruz hemen yolları açmaya. Buradan devam. Evet, süper gidiyoruz. Böyle devam açmaya değerli arkadaşlarım. Daha çok paketimiz var. Açacağız paketleri. Bugün full paket açacağız değerli arkadaşlarım. Bakalım kadroyu coşturacağız. Önümüzdeki günlerde kadro çok farklı bir hale getireceğiz. yüz kırk gene kadar çıkartmayı düşünüyorum. Çünkü bu çok önemli. Neden önemli? Evet, yüz yedi genli Robertino geldi. Bu neden önemli değerli arkadaşlarım, onu söyleyeyim size. Çünkü biliyorsunuz E A Sports F C Mobile çıktığı zaman bu oyuna güncelleme olarak gelecek. Demin söylediğim gibi. Ve bu şu an ka-, geliştirdiğimiz kadro sıfırlanacak değerli arkadaşlarım. Bu sıfırlandığı zaman her sene olduğu gibi yine bize ne verecekler bunun yerine? Bize hediyeler verecekler. Paket hediyeleri. Yani daha çok hediye almak için kadromuzu daha çok geliştirip yüksek bir düzeye çıkarmamız lazım. Onu söyleyeyim size. Bilginiz olsun. Siz de bunları deneyebilirsiniz.
Şu an görüyorsunuz ben yola gidiyorum. Bol bol yol açıyorum. Niye? Çünkü açmamız lazım. Baya bir geliştirici paket, beceri paketleri alıp kullanmamız için. Bakalım, açıyoruz. Şu an bir milyon coins geldi. Bu arada coinslerim de kırk milyona dayandı değerli arkadaşlarım. Evet, burada hemen bir oyuncu alıyoruz. Bakalım bir yola falan gidecek miyiz? Evet, yüz altı geldi. Hazargi geldi değerli arkadaşlarım. Devam açmaya. Evet, antrenman paketleri, beceri paketleri geliyor. Burada bize milyonlarca coins verecek. Devam ediyoruz açmaya. Açmaya devam. Bakalım şurada da hemen açalım. Cevherlerimiz gelsin. Şöyle devam edelim. Ve son aşama değerli arkadaşlarım. Son aşamaya geçelim bakalım neler olacak. Evet, açıyoruz. Evet, bir milyon coins geldi. Devam. Evet, şu an oyuncu alacağız. Bakalım kim gelecek. Tello geldi değerli arkadaşlarım. yüz altı genli Tello geldi. Devam ediyoruz açmaya. Evet. Şu an milyonlarca jeton alacağız. Evet. Yok, üç yüz bin verdi. Milyon bekliyorduk. üç yüz verdi. Olsun, bir şey olmaz. Evet. iki yüz antrenman paketi verdi. Şimdi beş yüz cevher aldık değerli arkadaşlarım. Devam ediyoruz. Şimdi geldi bu paketleri açmaya. Ücretsiz paketleri değerli arkadaşlarım. Açalım ilkini. Bakalım kim gelecek. Evet. yüz on genlik Sancho geldi değerli arkadaşlar. Devam ediyoruz. İkinciyi daha açıyoruz değerli arkadaşlar. Hemen şöyle açalım bakalım. Evet. Yola giriyoruz. Harika. Işıklar yandı. İspanya. Santrafor. Real Madridli Morientes.
yüz on bir genli Morintes geldi. Değerli arkadaşlarım, gördüğünüz gibi devam ediyoruz. Bedava paketleri açmaya açıyoruz bakalım. Bu seferlik kaç genlik oyuncu alacağız. Açtık, yine yola gidiyoruz. İngiltere'ye gidiyoruz. Tottenham. Kane. Kane geldi değerli arkadaşlarım. yüz on iki genlik Kane geldi. Süper. Açmaya devam. Son iki bedava paketimiz. Açıyoruz bakalım. Evet, yine yola gidiyoruz. Yine ışıklar yandı. Kaleci. Chelsea'li. Çeh. Peter Cech geldi değerli arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi Peter Cech. Son Rivaldo'yu, yüz on beş genlik Brezilyalı ikon Rivaldo'yu alıyoruz değerli arkadaşlar. Basıyoruz ve bakalım Rivaldo gelecek değerli arkadaşlar. Rivaldo, ışıklar yandı. Brezilya'ya gidiyoruz. Eski Barcelonalı Rivaldo. Gerçekten es-, efsane bir oyuncuydu Rivaldo değerli arkadaşlar. Ve bütün oyuncularımızı aldık. Açtık bütün paketleri. Gördüğünüz gibi geri gidiyoruz. Şu an burada paketlerimiz bitti değerli arkadaşlar. Ve müthiş bir paket açılımı yaptık. Hemen bir kadromuza gidelim. Kadromuza gidelim. Ve şurayı otomatik yenileyelim bakalım neler olacak. Evet, yüz yirmi gene çıktık. Gördüğünüz gibi yeni oyuncularımızla beraber kadroyu coşturduk. Harika oldu değerli arkadaşlarım. Ben beğendim bu paket açılımı. Değerli arkadaşlarım, dediğim gibi biz E A Sports F C Mobile'a hazırlık yapmamız lazım. Çıkacak biliyorsunuz yirmi altı Eylül'de. O zamana kadar kadromuzu elimizden geldiğince coşturmamız lazım. Ben de buna önem vermeye başladım. Onun için video çektim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Sizden genlerinizi de bekliyorum. Siz kaç gensiniz? Bize lütfen video yorum kısmına yazın ki ben de bileyim, merak ediyorum. Bakalım bizim takipçilerimizin de kadro genleri kaç diye. E, hep beraber kadrolarımızı geliştireceğiz. Şunun şurasında otuz beş günlük gibi süre kaldı değerli arkadaşlarım. Buna çok dikkat edip kadromuzu geliştirip E A Sports F C Mobile'a bol hediyeli girmemiz lazım. Umarım siz de kadronuzu geliştirirsiniz. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, gelecek olan videolarımda kaçırmamak için bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.